Bu kadar da olmaz ya. Adamı Ziya Hoca sandım. Önce kertenkele sonra Kara Faruk çıktı. Şimdi de sevgilisi olduğunu öğreniyorum. Resmen oynuyor benimle, resmen.
Çok korkuyorum kertenkele. Lütfen bana yardım et. Lütfen, çok korkuyorum.
Ee, Yelizciğim. Ee, dur. Neden korkuyorsun?
Bravo, bravo. Bravo gerçekten.
Ya Zehra.
Biz neyin derdindeyiz? Beyefendi neyin peşinde?
Zehracığım bak yanlış anladın şimdi ama.
Neyi yanlış anlayacağım ya? Ben günlerdir senin yüzünden neler çekiyorum. Sen burada yellozlarla gönül eğlendiriyorsun.
Yelloz mu? Ağzından çıkanı kulağın duysun bir kere.
Sus kız. Tipe bak.
Ama bak Zehra.
Sen de sus. Hiç utanmıyorsun değil mi? Boyundan, posundan utan. Yazıklar olsun sana be. Puh! İnanmıştım ben sana ya. Güvenmiştim.
Ya ben senin güvenini sarsacak ne yaptım şimdi Zehra?
Ne mi yaptın? Daha ne yapacaksın ya? Ha? Daha ne yapacaksın? Hala utanmadan karşıma geçmiş bir de oynuyorsun. Senin karşında çocuk mu var?
Ya neden şimdi bu kadar kızdın Zehra? Ne demeye çalışıyorsun anlamıyorum. Sen beni gerçekten yanlış anladın şimdi.
Bence ben gayet doğru anladım.
Zehra bak yemin ederim sandığın gibi bir şey yok.
Yemin etme çakma hoca, çarpılacaksın. Bir de utanmadan hala yalan söylüyorsun. Bıktım ben senin yalanlarından.
Ama Zehra.
Sus! Gözümde küçülme daha fazla. Bıktım senin yalanlarından. Sakın peşimden gelme. Seni sevmiyorum ki zaten. Seni sevmiyorum, sevmiyorum ki. Seni sevmiyorum Kara Faruk, sevmiyorum. Sevmiyorum ki, sevmiyorum ki. Sevmiyorum seni. Ne yapıyorum ben ya? Bunu yapamam. Hayır canım, bu kadar küçültemem ben kendimi.
Evet artık anlat Yeliz yani. Başım belada dedin geldim. Ne oldu?
Senden ayrıldıktan sonra halkla ilişkiler işine girdim. P R falan yapıyordum. Bir ortağım vardı, Allah kahretsin, pislik herifin tekiydi. Normalde onun gibi birisiyle bırak ortaklık yapmayı muhatap bile olmazdım ama...
Mecburiyetten işte biliyorsun, maddi konular falan.
Ee, her neyse. Ne oldu sonra?
Bir gece çalışıyoruz, bu hayvan bana asılmaya başladı. O dakika bitirdim ortaklığı, ağzının payını da verdim. Birlikte iş yaptığımız herkese de beni nasıl taciz ettiğini, nasıl bir şerefsiz bir insan olduğunu anlattım. Tabii bu olaylar adamın kulağına gidince bu adam deliye döndü. Adam tam bir kinci, psikopat bir adam. Sonra beni tehdit etmeye başladı. Yani eğer benim olmazsan seni öldürürüm falan diyor. Kertenkele, ondan her şey beklenir, ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen bana yardım et.
Şuna bak ya. Ağzına düşecek kızın nasıl dinliyor?
Korkuyorum.
Sen görürsün kertenkele. Sarıl sarıl.
Ee, Yeliz, bence sen en iyisi polise git.
Ya polise gitsem ne olacak? Adam inkar edecek. Hem zaten elimde delilim olsa ne olacak? Adamın eli kolu uzun diyorum sana. Her yerde beni arıyormuş. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok korkuyorum. Eve de gidemiyorum.
Nerede kalıyorsun?
Bir arkadaşımla kalıyorum şimdi. Ama orayı da bulmuş.
Bak en iyisi sana e, bu akşam için bir otel ayarlayalım. Sonra ben bakarım bir çaresine.
Çok korkuyorum. Sen de benimle kalsan lütfen.
Yeliz, otelde bir şey olmaz. Hem eğer bu herif seni tekrar ararsa çağırırsın beni, gelirim, söz.
Tek yardım isteyeceğim kişi sendin. Bana yardım edeceğini biliyordum. Geleceğini biliyordum.
Tamam. Yeliz, hadi gel başka bir yerde konuşalım. Hadi.